Hepinize merhabalar. Evde kalmanız gereken bu zor günlerde e-beyan başvurularınızı sistem üzerinden alabileceğimiz yeni bir uygulama geliştirdik. Şimdi hepinize bu uygulamayı tanıtacağız. Öncelikle Chrome ya da Explorer fark etmeksizin Bornova Belediyesi web sitemize giriş yapmamız gerekiyor. Bornova Belediyesi web sitemizden e-Belediye'ye tıklıyoruz. E-Belediye'nin hemen en aşağısında beyan bilgileri bulunan sekmeye tıklayalım lütfen. Sol altta beyan işlemleri ve ikinci aşamada yer alan beyan başvurusuna tıklıyoruz. Burada önümüze çıkacak not var. Bu sayfa erişimi için gerekli yetkiniz yok. Öncelikle üye olmamız gerekiyor. Eğer Bornova Belediyesi sayfamıza üye değilseniz öncelikle üye olmanızı rica edeceğiz. Benim bir üyeliğim olduğu için kendim giriş yapıyorum. Ee, T C kimlik numaramı yazdım ve şifremi, kullanıcı şifremi yazdım ve Enter'a basıyorum. Burada zaten hoş geldiniz Sayın Hülya Başak Karadağ şeklinde yazımız çıkıyor. Daha sonra yine ben e-beyan işlemlerine geliyorum. Beyan başvurusuna tıklıyorum. Başvuru nedeni sekmesine geliyorum. Burada zaten sadece tek bir alanımız var. Beyan başvurusu. Sizi gereksiz alanlarla boğmak istemiyoruz çünkü. Üyelik, üyelik oluşturduğum için T C kimlik numaram, adım, soyadım, mail adresim, sabit telefonum varsa sabit telefonum, yok benim sabit telefonum olmadığı için normal telefonumu, cep telefonumu yazıyorum. Daha sonra beyan türüne emlak beyan başvurusu yapacaksam emlak beyan başvurusu, Ç T V beyan başvurusu yapacaksam da Ç T V beyan başvurusunu seçiyorum. Örnek olması için ben emlak beyan başvurusunu sizin için tıklıyorum. Beyan açıklamasını da dolduruyoruz. Ee, satış yapıl, alım yapıldığı tarih sıfır bir sıfır yirmi dokuz sıfır üç iki bin yirmi tarihinde satın aldım şeklinde. Daha sonra mahalle adını seçiyorum. Beyanımın, beyanı vereceğim mahallenin adını. Ben buradan afaki bir seçim yapacağım şimdi sizin için. Kazım Dirik Mahallesi'ni seçiyorum. yüz elli yedi sokağı seçiyorum. Kapı numarası on. Afaki giriş yapıyorum. Alt kapı on, daire on, alt daire on şeklinde veriler girdim. İkametgah adresinizi buraya doldurabiliyorsunuz. Şu an oturduğunuz konumdan bahsediyorum. Oranın adresini yazabilirsiniz.
Detaylı bilgi doldurun siz. Ben örnek olsun diye sadece kısa bilgiler giriyorum. Daha sonra beyana ait belge yükleme bölümüne geliyoruz. Buradan dosya seçe tıklıyorum. Bunu fotoğraf olarak çekebilirsiniz, kimliğinizi WhatsApp yolu üzerinden alabilirsiniz, masa üstünde her şekilde alabilirsiniz ya da telefonunuzdan da yapabilirsiniz bu aynı uygulamaları. Ben bilgisayar üzerinden şu anda masa üstünden atıyorum. Tapu fotokopimi aldım. Belgeyi yükle diyorum. Bakın aşağıda tapu olarak attı. Şimdi ikinci belgemi seçeceğim. Kimlik fotokopisi. Hemen oraya da geliyorum. Kimlik, kimliğimi de aldım. Belge yükleye yine tıklıyorum. İki belgemi bu şekilde oluşturdum. Eğer emlak beyanı başvurusunda bulunacaksanız tapu ve kimlik belgelerini mutlaka eklemeniz gerekiyor. Çevre temizlik vergisi beyanında bulunmak istiyorsanız da bunun için de kimlik resmi, vergi levhası, kira kontratı ve tapu resmi mutlaka gerekmektedir. Bu belgeleri mutlaka yüklemenizi rica ediyoruz sizden. Gerekli belgelerimizi yükledikten sonra güvenlik kodumuzu giriyoruz. Girdiğimiz güvenlik kodundan sonra kaydet tuşuna basıyoruz. Şu an ben eklemeyi yaptım. Beyanınız yirmi bin kırk beş başvuru numarası ile kaydedilmiştir. Başvurunuzun takibini şikayet istek takip sayfasından ya da belediyemiz aracılığıyla yapabilirsiniz. Başvurularınız arkadaşlarımız tarafından işleme alınacak. Daha sonra iletişim bilgilerinizden arkadaşlarımız size ıslak imzanızı almak için belediyemizi ziyaretinizi rica edecekler. Böylelikle daha kısa sürede daha hızlı bir şekilde işlemlerimizi tamamlamış olacağız. Hepinize teşekkür ediyorum. İyi günler diliyoruz.
Tamam.